Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Baran Özcan, sizler de Baran Özcan'ın değerli kripto para yatırımcıları. Bugün sizlerle birlikte kanalımızda sürekli yaptığımız her ayın başında bu ay içerisinde yükselebilecek coinleri listeledim. Bu listeyi sizlerle paylaşmak istedim. Bu liste içerisinde paylaştığım hiçbir coin yatırım tavsiyesi kapsamında değerlendirilmemektedir. Sadece bilgi amaçlı paylaşılmıştır. Bilginiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirileri açarak bu tarz videoların devamını izleyebilirsiniz. Eğer bu tarz videoların orta ve uzun vadelerinde gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp yoruma da serinin devamı gelsin yazmayı unutmayınız. Hadi gelin hep birlikte analizlerimize geçelim. Listemizi açtığımız zaman birinci sırada arkadaşlar bizleri Uniswap bekliyor. Peki Uniswap'te neler var? Gelin hep birlikte bakalım Uniswap'e. Uniswap'e girdiğimiz zaman 5 Mayıs'ta bir güncelleme atacağını görüyoruz. Ölçeklendirilebilir iyimserlik L2 dağıtımı seti yakında takip etmek üzere Mainnet lansmanı 5 Mayıs'ta planlandı. Yani 5 Mayıs'ta bir Mainnet güncellemesi söz konusu Unicoin'de. Bu da 4 gün sonra gerçekleşecek bir haber arkadaşlar. Bu güncellemede fiyata etki edebilir. Listemizin ikinci sırasında ise Rencoin mevcut. Rencoin analizlerine, haberlerine baktığımız zaman Ren Mainnet'i 3 Mayıs 2020 Pazartesi'den 9 Mayıs 2021 Pazar gününe kadar versiyon 0.4.0'a yükseltilecektir. Yani 3 Mayıs'ta başlayacak olan güncelleme 9 Mayıs'a kadar sürecek ve bu güncellemede versiyon 0.4.0'a yükseltilecektir. Her güncelleme coin'in fiyatına etki demek, olumlu yönde tepki demek. Bu da bu şekilde bir coin'imizdi. Listemizin 3. sırasına baktığımızda XLM coin'i görüyoruz. XLM coin'in haberlerinde ise hemen şunlar gözümüze çarpıyor. XLM 4 Mayıs'ta testnet yükseltilmesi yapacak. Bu da fiyata etki edebilir. Yani bir versiyonun bir yukarı versiyonuna geçmesi demek. Ağların hızlanması, protokollerin daha da ilerlemesi demek. Bu da fiyata olumlu etki edebilir. 3 gün sonra XLM'de testnet yükseltilmesi mevcuttur. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Listemizin 4. sırasında Hıbar Coin var. Hıbar Coin benim elimde mevcut ve Haziran ayına kadar tutacağım. Lakin bu serimizde kısa vadede bir haber olduğu için bu serimizin içerisine de girebilmiş bir coin'dir.
Habar Coin'in Haziran ayında yaklaşık 12-13 adet haberi var. Lakin bir de 5 gün sonra yani 6 Mayıs'ta bir haberi var. Bu haber yani Hıbar Coin'in 6 Mayıs'taki haberi Mainnet güncellemesi haberidir arkadaşlar. Şu şekilde 6 Mayıs tarihinde 16.00 UTC saatiyle bu arada versiyon 0.13.2'ye bir güncelleme yapacak. Bu da coin'in protokollerini hızlandıracak, ağlarını hızlandıracak. İşte ücret geçişlerinde bir nebze geri çekilme yaptırabilir. Bu da fiyatı daha fazla etki edebilir. Bu şekilde bir versiyon güncellemesi gerçekleşecek. Habar Coin'de bu listemizde mevcut arkadaşlar. Diğer bir coin'e baktığımız zaman XVS Coin'i görüyoruz. XVS Coin'in haberleri ise 15 Mayıs'ta bir airdrop başlatacak. Hatırlar mısınız bilmiyorum. 2 ay önce XM bir airdrop başlatmıştı ve fiyat olarak %120'ye yakın bir yükseliş sergilemişti. Airdrop'tan hemen sonra çok sert düşüşe geçmişti. Airdrop'lar bir yandan mantıklıyken bir yandan mantıksız olabilir. Önemli olan nokta coin aldıktan sonra yükseldiğinde satabilmek. Ya biraz daha bekleyeyim, biraz daha bekleyeyim derseniz bir anda geri çekilme yaşar. Çünkü herkes bu habere göre yatırım yapacaktır ve coin yükseldiğinde satmayı da unutmayacaktır. Bunu da eklemek istedim. VRT Airdrop ve NFT Airdrop başlatıyor Venix arkadaşlar, yani XVS Coin. Bu da 15 Mayıs'ta gerçekleşecek. Yani tam 14 gün sonra başlayacak ve gerçekleşecek bir haber söz konusu burada. Bu da fiyata olumlu etki yapabilir. Çünkü airdrop'tan faydalanabilmek için insanların XVS'ye yatırım yapması lazım. XVS'ye yatırım yaptıklarında da hacmin arttığını söyleyebiliriz. Hacim de direktmen fiyatı arttırabilir arkadaşlar. Listemize baktığımızda diğer bir coin olarak ADA Coin'i görüyoruz. ADA Coin'de de iki tane haber var. Bunları hemen sizlere paylaşmak istedim. 31 Mayıs 2021 ya da daha erken, yani bu ay içerisinde en geç 31 Mayıs'a kadar ya da bu ay içerisinde herhangi bir gün diliminde iki adet haberi mevcut. Alonzo testnet güncellemesi var. Hoskinson testnet'in Nisan sonunda veya Mayıs başında başlayacağını iddia etti. Yani bir testnet güncellemesi mevcut ve bir haberi daha var. ADAPay yayını var. ADAPay sürümü Mayıs ayı başında veya Nisan sonunda piyasaya sürülmesi bekleniyor. Bu iki haberde Cardano'ya yatırım arttırabilir. O da otomatikmen fiyatını yukarı doğru arttırabilir arkadaşlar. Listemize baktığımızda diğer bir coin olarak AVAX coin'i görüyoruz. AVAX coin'i bir önceki videomda da yükselebilir demiştim. Grafiklerde yükselme vardı. Yükseldiğini de görüyoruz. Tekrardan bu videoma da dahil ediyorum. Yani bu da biraz daha yukarı gidebilir demek. Bunun haberlerini de hemen okuyayım sizlere. AVAX'ın öncelikle 30 Haziran'da bir sürü haberi var. Tıpkı RF gibi. RF'in de 30 Haziran'da, Hıbar'ın da 30 Haziran'da çok fazla haberi var. Lakin şurada 31 Mayıs'ta bir haberi var. Bunu sizlere okumak istedim. AVAX 31 Mayıs ya da daha erken Blocknet AVAX'a taşınacak. Yani Avalanche'ya DeFi'de fırsatlarını değerlendirecek. Şu şekilde izah edeyim. Avalanche yani AVAX Coin endeksleme sisteminin tamamlanmasıyla birlikte Mayıs 2021'de tamamlanması bekleniyor. Blocknet Avalanche'a taşınacak. Bu da coin'e fiyat performans olarak etki edebilir. Bu haberi de değerlendirmekte fayda vardır arkadaşlar. AVAX Coin'e yatırım olanların bu tarihi beklemesinde de fayda var diye düşünüyorum. Diğer bir coin'imiz benim çok güvenmediğim bir coin ama yine de söylemek istedim eğer yatırımcısı varsa. Ben yatırım yapmam lakin yine de merak eden varsa söylemek istedim. Yaklaşık 1,5 senedir bu güncellemeyi yapacaklarını söylüyorlar. Lakin daha yapmadılar. Yine yaparlar mı bilmiyorum. Benim Neo Coin'e CEO'suna güvenim yok açıkçası. Bunu da belirtmek isterim. Lakin haberini okuyayım sizlere. Neo 31 Mayıs ya da daha erken 1,5 senedir beklediğimiz RC2 testnet güncellemesini yapacağını ve Mainnet 3.0 lansmanına geçeceğini söyledi. Eğer bunu yaparsa gerçekten çok hızlı ilerleyebilecek bir Neo Coin'in başlangıcını söyleyebilirim sizlere. Lakin 1,5 senedir hep bu haberler piyasaya sürülüp Neo'ya yatırım yapılıp geri dönme yaşadı. Neo'ya yatırım yapılıp geri dönme yaşadı. 1,5 senedir bu güncellemeyi atamadı. Umarım artık bu tarihte bu güncelleme atılır arkadaşlar. Hem Mainnet 3.0 lansmanı var hem de RC2 testnet'i var. Bunlar gerçekleşirse Neocoin'e ciddi anlamda fiyata etki eder arkadaşlar. Benim 1,5 senedir beklediğim bir haber de bu, bilginiz olsun. Ben yatırım yapmayacağım çünkü artık gerçekten Neocoin olan güvencim azaldı arkadaşlar. Şimdi bir de bunlar haber kısmıydı. Gelin kaç tane coin haberlerini paylaştım sizlere, bir onlara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet coin'in haberini paylaştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet coin'in de grafiklerinden bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Hemen önüme alayım listemi. Grafiklere sizlere uzun uzun anlatmak istemiyorum. Lakin grafiklerde fiyat olarak olumlu şeyler var. Bunu bilseniz yeterlidir. Tek tek sırasıyla gidelim. Sushi Coin arkadaşlar, yani sushi desem yeterlidir sanırım. Sushi Coin uzun zamandır düşüş trendinde ve bu düşüş trendini kırmak üzere. Bu da fiyat performans olarak yukarı atabilen, yakın zamanda yükselebilecek bir Sushi Coin'in başlangıcı olabilir arkadaşlar. Diğer bir coin'imiz XM. XM'i en son 2 ay önce analiz etmiştik ve yaklaşık 2-3 aylık bir düşüş trendine girebileceğini, artık fiyatın belli bir süre yatay gideceğini, ardından analizlere göre yükselebilir ya da düşebilir gibisinden yorum yapabilirim demiştim. Şu anda bu konuyu tekrardan ele alıyorum. XM uzun zamandır düşüş trendinde. Artık bu düşüş trendini tamamlamak üzere. Bu da yakın zamanda yükselen bir trende giren XM'in habercisi olabilir bizler arkadaşlar. XM'i de bu şekilde anlatmak istedim. Diğer bir coin'imiz Joti Coin ve benim dün itibariyle yatırım yaptığım bir coin. Joti Coin'in de analizleri yükselmekten yana ve beklentim olarak 0.50 dolar bandı bir beklentim var benim Joti Coin'de. Analizlere uygun 4 saatlikte ve günlükte MA50'nin üzerinde herhangi bir problem yok. Henüz yükseliş trendinde, düşüş trendine bile girmedi. Lakin ben bir yükseliş bekliyorum Joti Coin'den. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Diğer bir coin'imiz Theta Coin. Theta Coin'in Haziran ayında bildiğiniz üzere güncellemesi var. Haziran'a kadar yatay gidecek değil. Grafiklere baktığımız zaman tıpkı Sushi gibi, tıpkı XM gibi yaklaşık bir aydır düşüş trendinde olan ve son 2 haftadır da yatay trende giren bir Teta'dan bahsediyorum sizlere. Bu coin de artık yükseliş trendine başlayabilir. Uzun zamandır sessiz olan coinler hızlı koşabilecek coinlerdir. Bunları da unutmayınız arkadaşlar. Diğer bir coinimiz TRB idi. Şu şekilde göstereyim sizlere. Listeye yazmıştım ama biraz geç kalınmış olabilir. Çünkü bugün fiyat olarak yukarıya doğru kaydı arkadaşlar. TRB artık geçmiş olabilir. En azından bugün alınırsa bugün geçmiştir. Yarın bir klasik pazar geri çekilmesi olabilir. Bunu şimdiden söyleyeyim. Hani bu söylediğim coinlere bugün illa yatırım yapmak istiyorsanız, mesela ben bu haberleri paylaşıyorum. Ben grafikleri de sizlerle paylaşıyorum. Şayet bu haberler sizlere mantıklı gelir ise sizler kendi yatırımınızı yaparsınız. Lütfen bizlerden etkilenmeyiniz. Ha tamam, bunun böyle bir haberi varmış, bana mantıklı geldi, ben o zaman buna bu kadarlık yatırım yapabiliyorum diyebilin. Arkadaşlar bu önemli bir şey. Şayet illa bunlara yatırım yapmak isterseniz bir yarını görün isterseniz. Çünkü pazar günleri genelde hafta kapanışında geri çekilmeler oluyor. Özellikle bu hafta güzel yükselişler yaşadı piyasa. Hafta kapanışında bunu biraz geriye çekmesi lazım ki yeni haftada daha iyi yükselişler yaşayabilelim. O yüzden alım için yarın da bakabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Hemen yüklendiği an bugün alayım gibisinden değil de bunları notlayın. Yarın bir takip edin arkadaşlar. Devam edelim. TRB'yi söyledim. Bunun fiyatının bugün itibariyle geçtiğini, yarın geri çekilme olursa tekrardan trende girebileceğini söyleyebilirim sizlere. 110-120 dolarlık bir hedef bandım var TRB'den de. Diğer bir coin'imiz GRT coin, özellikle grafik sıkışma bakımından Tobo, Flame ve W formasyonu oluşturdu. GRT'de bu ay içerisinde güzel bir yükseliş trendine girebileceğini düşündüğüm son coin'imdir arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bu video beklediğim değerleri görür. Bunun için sizlerden bir ricam var. Lütfen videoya like atmayı unutmayınız. Eğer hoşunuza gitmediyse de dislike atın ki ben de hani bu tarz videoları izlenmiyor. Daha farklı içeriklere geçeyim. Sizler bu yolda bana destek olmalısınız arkadaşlar. O yüzden ya like ya da dislike, herhangi bir butona basınız arkadaşlar. Kanalıma henüz abone olmadıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ben sizler için burada sürekli uğraşıyorum. Abone olduktan sonra sizler de zaten göreceksiniz. Hemen aşağıya arkadaşlar sosyal medya hesaplarımı paylaşıyorum. Twitter'dan beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.